Merhaba millet. TRK Seyirler kanalıma hoş geldiniz. Bugün konu haberi Gökberk Yıldırım ve Cemre Arda ile ilgili. Videoma balalamadan NC kanalıma abone olup videomu beğenirseniz ok mutlu olurum. Benim iyiyim gerçekten okay ifade ediyor. Teşekkür ederiz ve devam edelim. Cemre Arda, bu aralar sadece oyunculuk kariyeriyle değil, zel hayat inda da medyan ne ilgisini eken bazı olaylarla ilgi oda oldu. Son zamanlarda, aktrisin bir gecede Arda biraz ekingen GRN'de bir olay yayat ve bunun kocası NN onu almaya gelmesine neden oldu bildirildi. Olay ne AYRNT'ler sosyal medyada ve magazin basınında gene apta tartlıydı. Cemre Ardan ne arkadaşlar ile popüler bir gece kulübünde keyifli bir akam geğirdiği bildirildi. Gecenin ilerleyen saatlerinde anlık atmosferine kaplan oyuncunun her zamankinden biraz daha neali olduğu GRL'de. Bu TR durumlar pek çok kişinin sosyal hayatında yaygın ne olmasına rağmen Cemre'nin tan NM bir kişi olması nedeniyle spekülasyon konusu oldu. E'nin zor durumda olduğunu renen E'yi ise müdahale etmekten ekinmedi. Celi her zaman Cemre'nin sal olmatur. İşte yak ne bir arkada. Onun iyi olduğundan ve eve güvenli bir ekilde de enden emin olmak istediğini söyledi. Bu jest, birbirlerine olan ballığı ve ilgiyi yansıtıyor. Pek çok hayran bunu, ilişkilerinin olumlu bir yönü olarak görüyor. Olay aynı zamanda gece hayat ve nellerin kara laat baskılar hakkında da tartamalara yol atı. Sanatlar SKL Klayun inceleme altındadır ve bu da stresli durumlara ve dürtsel kararlara yol açabilir. Ancak Cemre, tan NM bir figür olmasına rağmen hele insan olduğunu ve herkes gibi eğlenceli bir gecenin tadını karabileceğini kanıtladı. Kocası N kendisini almaz serine Cemre, sosyal medyadan bir akılama yaparak kendisine olan minnettarlığını ifade etti. Her zaman yan MDA olduğun ve benimle ilgilendin. İNAAK'ma teşekkür ederim. Duygusal bir mesajla ile yazdı. Hepimiz hata yapar z ama en önemli ay onlardan ders çıkarmaktır. Bu yan TYLZCA olgunluğunuzu göstermekte kalmaz. Aynı zamanda bir ilakide iletişim ve desteğin neminin de alt ne izer. Cemre hayranlar duruma BYK bir destekte kara LK verdi.